Aralarında anlaşma var havasını dağıtmak için yapıyor. Ya kardeşim, aralarında anlaşma var yok. Ve anlaşma şu konuda olabilir. Ee, seçimlere parti olarak girecekler.
Evet.
AK Parti'ye oy gitsin diye. Onu anlattım. Yani ezici şekilde oyla meclise girsinler. Dolayısıyla federasyonu rahatça ilan etsin AK Parti.
Evet.
Başkanlık sistemi ilan etsin. Abdullah Öcalan'a af çıkartsın. E, asker ve polisin katillerini dışarıya bıraktırsınlar falan.
Evet.
Öyle bir planları var kafalarınca. Tayyip Hocam bir kere böyle bir şey kabul etmez.
Evet.
Çok net konuştu.
Evet.
Başbakan da kabul etmez.
Evet.
E, o zaman olay çıkartmak için malzeme. Diyecekler ki bizim oylarımızı gasp etti AK Parti diyecekler. AK Parti bu oyları kabul etmez.
Evet.
Yani haram oy olmuş oluyor. O oyu kabul etmez.
Evet.
dört yüz küsur oyla AK Parti meclise girecek. Sonra da diyecek ki ya biz size bak böyle bir güzellik yaptık. Hadi bakalım bizim isteklerimizi yerine getirin.
Evet.
Olmayacağı için ve olamayacağı için, hiçbir şekilde olmayacağı için istekleri bize diyecekler ki oylarımızı gasp ettiler diyecekler. Bu iddia doğru mu? E doğru. Yani onların iddiasını herkes kabul eder.
Evet.
Çünkü adamın oyları alınmış.
Evet.
Onu gasp olarak alır o. E tamam, helal olmayan oylar diyecek. E burada herkes inanır.
Evet.
Müthiş bir avantaj elde etmiş olacaklar. Çünkü meclis zaten bir iş yapamıyorlar.
Evet.
Ama burada bir politik üstünlük elde edecekler. Müthiş bir politik üstünlük.
Evet.
Ve haklılık elde edecekler. Seçim sistemini adeta tavrımar eden bir üslup kullanmış olacaklar kendilerine göre. Kendi kafalarına göre. Müthiş bir strateji bu. Ve AK Parti'yi hem Amerika hem Avrupa karşısında diz çöktürecek bir e, taktik uygulamaya götürmüşler.
Evet.
Yani böyle bir uygulama içindeler gibi görünüyor. Şimdi ne yapacaksın burada? Yapılacak şey, ya diyeceksin ben, biz böyle bir şerefsiz planı asla düşünmeyiz. Bu büyük bir karaktersizliktir, ahlaksızlıktır, namussuzluktur. Bizim böyle bir planımız varsa dünyanın en şerefsiz, en namussuz adamı izlesinler. Ya kardeşim bak bir kere risk var. Sen yüzde on bir buçuk bile olmuş olsa böyle bir durumda bir parti seçime girmez.
Evet. Evet.
Yani aynısını bağımsız adayla elde ediyorsun ya, sağlam iş var.
Evet.
Niye böyle bir şey yapasın sen? Ayrıca yüzde on bir buçuk oyunda yok.
Evet.
Bütün anket şirketleri yapılan araştırmalarda yüzde yedi sekiz oyun.
Evet.
En fazla yüzde dokuz yani. Kaç defa denendi? Zaten teknik olarak da mümkün değil öyle bir artış olması. Yani öyle bir nüfus yok, öyle bir şey yok yani. Öyle bir şeyin olması imkansız.
Ve otuz kere söylüyorum, ben seçime kadar bu lafı sürekli söyleyeceğim.
İnşallah.
Bunda muazzam bir politik manevra elde etmiş olacaklar. AK Parti'yi acayip haksız bir konuma düşürüyorlar. E, Türk siyasetini acayip haksız bir hale düşürüyorlar. Demokrasinin olmadığını vurgulayacaklar. Hukukun olmadığını vurgulayacaklar. Haksızlığın artık en had safhada olduğunu söyleyecekler. E, savun savunabilirse. Bir de bunun üstüne AK Parti'nin bu oyları kabul edeceğini düşünüyorlar. Halbuki haram oy bu. Helal oy değil. Ondan sonra başlayacaklar öbür olaylara. İdi. Her zaman söyleyeceğim bunu. Bunu onlardan duyacağım.